Evet değerli dostlar, şu anda Mersin Silifke'de orman dışı, odun dışı bitkilerin kooperatifinin bulunduğu arazideyiz. Bu görmüş olduğunuz arazilerde orman vasfını kaybetmiş yerlere Orman Genel Müdürlüğü'nün vermiş olduğu izinle özel ıtri ve tıbbi bitkiler ekimleri yapılmış ve burada görüyorsunuz adaçayı ekimi yapılmış. Harikulade de gelişim sağlamış. Bunu görüyoruz. Şimdi TKDK üyesi arkadaştan bilgiler aldık. Nasıl yatırım yapılacağını. Defne'nin bu yatırımın içine giriyor olmasına çok sevindim. Onun haricinde mühendis arkadaştan da harikulade güzel yatırım bilgileri aldık. Ama birinci önceliğimiz bizim bölgeyi çok iyi tanımamız gerekiyor. Bu bölge bana göre defne bölgesidir. Yani çünkü bu bölgenin defnesini incelediğimde dünyanın en kaliteli defnesine sahip. Neden diye sorarsanız denize paralel yükselen bir şeyi var ve buradaki defnenin yağ kalitesi dünyada hiçbir yerde yok. Ondan dolayı almış olduğumuz analiz raporları Akdeniz defnesi diye geçer zaten bu bölgenin defnesi. Buradan başlar ta Hatay'a kadar, Adana bölgesi, Antalya'ya kadar uzanan bölgedir ama bu bölge çok ayrıcalıklı bir bölgedir. Bu bölgedeki defneler yurt dışına, %99'u yurt dışına gider. Bu bizim canımızı yakıyor açık konuşmak gerekirse. Orman Bakanlığı'nın verilerine göre konuşuyorum. Geçen seneki verilerine göre Türkiye'ye girdi 200 milyon TL. Şimdi bunu mamul haline getirdiğimizde biz bu üründen 20 milyar dolar elde edebiliriz. Bu kadar güçlü bir rakamdan bahsediyorum. Şu anda güzergah üzerinde gelirken ara ara defnelerin olduğunu gördüm sadece. Oysa bu makinik alan üzerinde bu defneler yoğun bir şekilde yetiştirilebilir ve orman da buna müsaade ediyor. Ve hatta destek veriyor. TKDK'da destek verdiği için bu konu üzerine yoğunlaşılabilir. İkinci bir konu yaban mersini, yani maki bitkisidir. Bu bölgenin bitkisidir yine. Bu yaban mersininin hem tohumu hem de yağı çok etkilidir. Yani kadın hastalıklarında, mantari hastalıklarda %100 sonuç gördük biz bunlarda yaptığımız çalışmada. Onun haricinde içinde yüksek oranda A vitamini ihtiva ettiği için insan üzerinde ciddi bir etkisi vardır. Ve yine bölgemizin ağacı zeytin. Bunlar bir kombinedir aslına bakılırsa. Hepsi birbirini tamamlar. Formül yaptığınız zaman büyüksünüz. Marka olduğunuz zaman büyüksünüz. Yani üretmekten ziyade Elinizde var olanı doğru bir şekilde formüle edip, markalaşıp, kaliteli ürün çıkarıp dünya piyasasına sunabiliyorsanız başarılısınız. Şimdi paraya ulaşmanın formüllerini söyleyeceğim ben size. Yani ilk etapta güzel organizasyon kurulmuş, bir kooperatif altyapısı oluşturulmuş ve inanmış insanlar bir araya gelmiş. Şimdi bu inanmış insanlar belli bir dönem aidat verdikten sonra bıkkınlık gelir. Eğer para geri döngüsü başlamıyorsa. Şimdi önemli olan bu kooperatife para kazandırabilmek. Para kazandırabiliyorsak başarılıyız demektir. Üyelere para dağıtabiliyorsak başarılıyız demektir. Aksi takdirde sadece biz işin şov bölümünde oluruz. Onun için hedefimize para kazanmayı koymamız lazım. Onun için de elimizdeki var olan değerleri doğru şekilde kullanıp ve bunu aynı zamanda kırsal turizme döndürmemiz lazım. Yani bu bölge buna müsait. Deniziyle, iklimiyle ve bitki floryasıyla baktığımızda buna müsait. Şu anda gelirken Orman Genel Müdürlüğü'nde Daire Başkanı, Itri ve Tıbbi Bitkiler Bölüm Daire Başkanı arkadaşımı aradım. Orman Kanunu'nun 18. maddesine göre dedi, orman içinde orman vasfını kaybetmiş araziler kiralanarak kooperatifler tarafından buralarda hem ekim hem de işletme bazında yatırım yapılabilir. Bu yasa çıktı. Bunu müjde olarak veriyorum. Onun haricinde Adamer şirketiyle bir görüşme yaptım. Adamer uluslararası doktor ve eczacılara fitoterapi, aromaterapi ve orman içi ıtri ve tıbbi bitki üzerinde eğitim veren uluslararası bir kurum. Bu kuruma bu bölgeleri kültür turizmine, yani doğa turizmine açılması için teklifte bulunduğumda kabul ettiler. Bu kooperatifle buna benzer kooperatifleri bölge üzerindeki entegre edip bu bölgelerde altyapı kurduğumuzda ve elimizdeki değerleri mamul haline getirdiğimizde hem kültür turizminden kooperatife para kazandırma imkanımız doğacaktır. Hem de yapmış olduğumuz mamulleri insanlara ulaştırdığımızda buradan doğru bir para kazanma imkanımız olacaktır. Ve bunun üzerinden de şehirlerde üyelerimiz var. Her şehirde üyelerimiz var gördüğümüz kadarıyla. Buralarda da bu üretmiş olduğumuz mamulleri doğru şekilde insanların kullanımına sunup faydalarını anlatabilirsek yine aynı şekilde buradaki mamullerden kooperatifimize para girdirme imkanımız var. Yani işin özeti arkadaşlar, para kazanmadan Paraya ulaşmadan yatırım yapma imkanınız yok. Yani hazıra daha dayanmaz mantığı var, bilirsiniz. Devlet verdi, işte teşvik verildi. Bu teşviği kullandınız ama para girdisi yok. Bir yerde tıkanacaktır o. Onun için formül olarak birinci hedefimiz bizim bu kooperatife para kazandırmak olacak. Onun için de mamul haline, yani elimizdeki değerleri mamul haline getirip bunu markalaştırıp doğru bir şekilde piyasaya sürmek olacaktır.
Kooperatifle diğer işbirliklerimiz arkadaşlara biraz anlat.
Şimdi kooperatifle işbirliği dediğim gibi Adamer'le işbirliği yaptıracağız. Oradan buraya üyeleri getirip insanları turizme açacağız. Buradaki şeyleri de bizim kendi şirketimizle ilgili de kendi yapmış olduğumuz, görüyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz defne, zeytinyağı ve melisa özlü bir şampuandır. Bunun içerisindeki etken madde defnenin ben size şöyle kısaca verilerini anlatayım. İnsan vücudunda kas gevşetici özelliği var, ağrı kesici özelliği var, yağ yakıcı özelliği var, hücre yenileme özelliği var. Şimdi bu kadar güzellikleri barındıran bir malzemenin odağında bulunuyoruz biz. Yani yurt dışı buradan alıyor bunu. Fransa'da distilasyonunu yapıyor, 800 dolara dünya pazarına sunuyor. Şimdi çıkartmış oldukları yağı getiriyorum ben burada, analizini yaptırıyorum. Çıkan yağın içindeki etken madde 1.8 sinoil dediğimiz ana etken maddesi var bunun. O etken madde %27 oranında. Buradaki defnenin yağını çıkartıyorum. Distilasyon yağına bakıyorum. Çıkarttığım analiz sonucu %57 arkadaşlar. Yani aradaki fark korkunç. Ondan dolayı dünyadaki hiçbir firma bu bölgedeki defne altyapısıyla rekabet edemez. Bunu bilmenizde fayda var. Hem mamul ham madde yerinde olduğu için düşük maliyetle çıkaracağız. Adamlar 800 dolardan piyasaya sürmek zorundalar. Çünkü buradan alıyorlar ham maddeyi. Bu o kadar nakliye maliyeti çıkıyor ve orada işliyorlar. Girerken de kurutma usulü gittiği için değer kayboluyor. Burada hiçbiri yok. Şimdi biz burada yapmış olduğumuz çalışma var aşağı köylerde. Burada da genç arkadaş vardı. Ben ondan çalıştığım şeyler oldu. Şimdi orada yaptığımızda biz diyoruz ki Eylül ayı ile Kasım ayı bunun en etkili olduğu, yağın en kıvamında olduğu sezondur. Bu zamanda sabah namazı vakti toplanan defnenin yağ kalitesi üst düzey oluyor.
O saatte insanları organize edip bu defneyi alıp bundan mamuller ürettiğimizde emin olun Türkiye'de, dünyada marka olmamamız için hiçbir gerekçe yok. Bugün bizi Araplarla düşman etmişler yıllarca. Oysa paranın kaynağı orada. Bugün burada üretilen mamuller marka haline gelip Dubai'de bir merkez açtığında dünya pazarına açıldın demek. Yani bunun tabii doğru şekilde formülasyonunu yapıp markalaşıp doğru ürünü sunduğumuzda sonuç almama diye bir şey söz konusu değil. Sadece yağ konusunda bile bu bölge buna açık, müsait. Onun için kooperatifimiz doğru şekilde işletme altyapısını kurarsa ve sizden istirhamım bu köylerin tümünü Orman İşletme Müdürlüğümüzden de istirhamım defne fidanları dikerek gördüğünüz her yere defne dikin. Yani çünkü bu saha çok güzel bir saha. Burada defne altyapısını doğru hazırladığımız zaman hem yapraktan, hem yağından, hem mamulünden ultra kazanç elde etme şansımız var. Yani bu değil birkaç kişiye, bu görmüş olduğumuz Akdeniz bölgesinin tümünü kalkındıracak altyapı var arkadaşlar. Milyar dolardan bahsediyorum. O kadar büyük. Onun için bu şeyi doğru algılayabilirsek ve en büyük sorunumuz bizim bireysellik, bencillik. Onu da ortadan kaldırır. Bireysellikle değil de ortak akılla hareket edebilirsek başarısızlık diye bir şey söz konusu değil. Yani mutlaka başarılacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah burada da bir başarı elde ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Çok sağ olun. Teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. O söylediklerinize ilaveten Abdullah Bey.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Alma babında. Şimdi biz ailece Yenibahçe'de meydanda babamdan bu tarafa genellikle defne yaprağı ticaretiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Tabii bu Hatay Suriye tarafından da eskiden yağları almak için gelirlerdi. Şimdi defne yaprağı almaya gelenler arkadaşların bize vermiş olduğu bilgi şu. Evet, Türkiye'de en iyi defne Akdeniz bölgesinde, en iyi defne Silifke'de, en iyi defne Kız Kalesi'ne varmadan önce çekilen sınır ve Göksu Nehri'nin bu tarafı.
Evet.
Mesela biz yaprak satımında Göksu Nehri'nin öbür tarafından elde ettiğimiz yaprakları pek verimli satamıyoruz. Kız Kalesi'nden ve öbür taraftan gelen yaprakları da pek verimli satamıyoruz. Dolayısıyla kooperatif olarak biz çok avantajlıyız.
Heh, bak konuyu gördük.
Şimdi <clears throat> yani kesinlikle Kız Kalesi ve öbür tarafından yaprak getirtmiyorlar bize yani.
Alan adam biliyor burayı çünkü incelemiş. Evet.
Halbuki orada yaprak, biz ticaretini yapacak olsak orada yaprak daha ucuz. Niye ucuz? Kalite düşük olduğu için ucuz.
Evet.
Şimdi bir de 30 dönüm civarında bir yerim var. İşte zamanında böyle bilgisizlikten ceviz ektik, nar ektik, işte kiraz ektik.
Keşke defne ekelim.
Fakat içindeki defnelere de dokunmadım.
Aha.
Şimdi tüm ağaçların kökünde kuş yardımıyla defne fidanı yetişiyor. Ben yetişeni şey diyorum.
Hayır.
Hayır öbür mesela narı kesiyorum, kirazı kesiyorum ama defneye dokunmuyorum.
Aha. Dokunma.
Ve niyetim de bütün o alanı defne bahçesi yapmak.
Güzel. Olması gereken de o. Çünkü bu bölgenin ayrı bir özelliği var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunu bilmenizde fayda var.
Klonal fidanlar bende hacım.
Efendim.
Klonal fidan yani özel fidan.
Benim müdürüm.
Ne güzel.
En yüksek yağ oranı olan.
Şimdi buradasınız.
Efendim.
Şu el sabunumuz. Yemekten sonra herkes şu defnenin el sabunuyla bir elini yıkasın.
Bununla yıkayacak diyorsun.
Ne demek istediğimi yaşayın. Ondan sonra aranızdan bir kişiyi seçeceğim. Bu çekimli olur. Bir güzellik maskesi yapacağım. Yarım saat önce, yarım saat sonrayı göstereceğim size. Yani neler olduğunu göreceksiniz. Bu da şampuanımız. Yine aynı şekilde isteyen varsa bir kişi, kim istiyorsa bir saç yıkar. O rahatlığı görür. Su var burada. 2 dakikada saçınızı yıkan. Ne demek istediğimi anlayın. Yani defneyi anlamak için defneyi yaşamanız lazım.
Müdürüm Uzuncamış'tayız.
Hocam gençleştirme işi de oluyor bunlar.
Ne?
Evet.
Yakın oturdum sana ki yani.
Ya şeyde mesire alanındayız ya.
<laughs> Oluyor hocam, oluyor.
He he.
Abdullah Bey, şimdi siz söylediniz faydalanabileceğimiz, çıkartabileceğimiz mamullerden falan da kalan pasasından da
Hocam bak ne dedi?
Yusuf abi bırakmıyor onu, bırakmıyor onu.
Evet. Doğru. Gübre de yapılabiliyor ondan.
Ondan neler neler çıkartıyor.
Bilginiz olsun.
Evet. Yani o konuda her şeyini kullanacağız yani.